D S T K F genel bakış ve trend. D S T K F son üç ayda genel olarak yükseliş trendi yaşadı. Mayıs ortasında iki yüz otuz dokuz virgül iki seviyesinden başlayan hisse, Ağustos ortasında yedi yüz seviyesine kadar yükseldi. Ancak son işlem gününde beş yüz doksan dört seviyesinden kapandı. Temmuz ayında özellikle güçlü bir yükseliş yaşandı ve hisse yedi yüz seviyesini test etti. Son bir haftada ise kar satışları görüldü ve hisse yedi yüz seviyesinden geri çekildi. Genel olarak uzun vadeli trend pozitif olsa da kısa vadeli bir düzeltme yaşanıyor. Hacimdeki artışlar yükselişin güçlü olduğunu gösteriyor. Teknik göstergelerdeki aşırı alım koşulları kısa vadeli düzeltmenin normal olduğunu belirtiyor. Ana trendin hala yükseliş yönlü olduğu görülüyor. Fiyat hacim. Fiyat hareketleri Mayıs ayından Ağustos ayına kadar sürekli bir yükseliş sergiledi. En düşük seviye iki yüz otuz iki virgül beş iken en yüksek seviye yedi yüz olarak kaydedildi. Temmuz ayındaki yükseliş sırasında hacimde belirgin artışlar yaşandı, bu da alıcıların güçlü olduğunu gösteriyor. Özellikle yedi yüz seviyesine yaklaşırken hacimdeki artış dikkat çekici. Son işlem gününde yüz seksen iki yirmi altı doksan dört hacimle kapanış, kar satışların geldiğini gösteriyor. Fiyat ve hacim ilişkisi, yükselişlerin genellikle yüksek hacimle gerçekleştiğini, düzeltmelerin ise daha düşük hacimle kaldığını gösteriyor. Bu durum, alıcıların piyasada hakim olduğunu ve uzun vadeli trendin güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Son günkü düşüşteki hacim artışı, kar satışların geldiğini ancak ana trendin bozulmadığını gösteriyor. Hareketli ortalamalar E M A ve S M A. Hareketli ortalamalar, güçlü bir yükseliş trendini teyit ediyor. Kısa vadeli hareketli ortalamalar olan beş günlük S M A altı, yüz on dokuz virgül sekiz ve E M A altı, yüz on iki virgül sıfır yedi, mevcut fiyat beş yüz doksan dört ün üzerinde yer alıyor. Orta vadeli on günlük S M A beş yüz seksen sekiz virgül sekiz ve E M A beş yüz seksen yedi virgül sıfır dört de fiyatın üzerinde bulunuyor. Uzun vadeli hareketli ortalamalar ise daha düşük seviyelerde, elli günlük S M A dört yüz on üç virgül sıfır, E M A dört yüz otuz beş virgül doksan dokuz ve yüz günlük S M A üç yüz virgül yetmiş altı, E M A üç yüz yirmi dört virgül otuz bir. Tüm hareketli ortalamaların mevcut fiyatın altında olması, yükseliş trendinin güçlü olduğunu gösteriyor. Özellikle uzun vadeli ortalamaların fiyatın oldukça altında olması, hissenin uzun vadeli yükseliş trendinde olduğunu ve kısa vadeli düzeltmelerin alım fırsatı olarak görüldüğünü işaret ediyor.
E M A'ların S M A'lara göre daha düşük olması, son dönemdeki düzeltmenin yaşandığını gösteriyor. Teknik göstergeler. Teknik göstergeler genel olarak yükseliş trendini ve aşırı alım koşullarını yansıtıyor. M A C D altmış dört virgül yirmi dört seviyesinde ve M A C D sinyal çizgisi elli dokuz virgül bir, bu da yükseliş momentumunun devam ettiğini gösteriyor. R S I altmış yedi virgül doksan bir ile aşırı alım bölgesine yakın, Williams R kırk beş, seksen dört ile nötr bölgede bulunuyor. Stokastik göstergeler yükseliş eğiliminde, Stokastik K on beş seksen üç virgül elli üç ve D on beş seksen sekiz virgül yirmi dört. C C I yüz iki virgül seksen bir ile pozitif bölgede. Aron göstergesi, Aron Down dört ve Aron Up yüz olarak kaydedilmiş, bu da yükseliş trendinin güçlü olduğunu gösteriyor. Momentum göstergesi yetmiş virgül sıfır ile pozitif. Para akışı göstergesi M F I doksan bir virgül sıfır sekiz ile aşırı alım bölgesine yakın. O B V bir dört beş altı üç yedi altı iki altı ile pozitif, bu da alım baskısının devam ettiğini gösteriyor. Genel olarak göstergeler, yükseliş trendinin devam ettiğini ancak kısa vadeli düzeltme ihtimalini de işaret ediyor. Doğrusal regresyon. Doğrusal regresyon analizi, hissenin uzun vadeli yükseliş trendinde olduğunu teyit ediyor. üç aylık dönemdeki fiyat hareketleri, pozitif eğimli bir regresyon çizgisi oluşturuyor. Mevcut fiyat beş yüz doksan dört, bu regresyon çizgisinin üzerinde yer alıyor, bu da yükseliş trendinin güçlü olduğunu gösteriyor. Regresyon çizgisinden uzaklaşma, yükseliş momentumunun arttığını ortaya koyuyor. Kısa vadeli regresyon çizgileri de pozitif eğimli olup, son bir haftadaki düzeltmenin sınırlı kaldığını gösteriyor. Orta vadeli regresyon çizgisi ise güçlü bir yükselişi temsil ediyor. Uzun vadeli regresyon çizgisi de pozitif eğimli olup, trendin devam ettiğini gösteriyor. Regresyon analizi, hissenin trendin üzerinde kaldığını ve yükselişin devam etme olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Sonraki işlem günü açılış tahmini. Sonraki işlem günü açılış tahmini, teknik göstergeler ve fiyat hareketlerine göre yapılıyor. Mevcut kapanış beş yüz doksan dört ve son gün içi hareketler altı yüz altmış üç açılış, yedi yüz zirve, beş yüz doksan dört dip seviyeleri olarak kaydedilmiş. Aşırı alım koşulları ve kısa vadeli düzeltme nedeniyle açılışın beş yüz doksan altı yüz aralığında olması bekleniyor. Ancak gece piyasalarında gelecek haberlere göre bu aralık değişebilir. Eğer piyasalarda olumlu bir hava hakimse, açılış altı yüz seviyesine yakın olabilir. Olumsuz bir hava durumunda ise beş yüz doksan seviyesine doğru gerileme görülebilir.
Genel beklenti, kısa vadeli düzeltmenin devam etmesi yönünde olup, açılışın mevcut kapanışa yakın bir seviyede gerçekleşeceği öngörülüyor. Direnç ve destek analizleri. Direnç ve destek seviyeleri, fiyat hareketlerine ve teknik göstergelere göre belirleniyor. Anlık direnç seviyeleri, altı yüz, altı yüz yirmi ve altı yüz elli olarak öne çıkıyor. Özellikle altı yüz yirmi seviyesi, son günlerde test edilen önemli bir direnç noktası. Orta vadeli dirençler ise altı yüz seksen, yedi yüz ve yedi yüz elli seviyelerinde bulunuyor. Destek seviyeleri ise beş yüz seksen, beş yüz altmış ve beş yüz kırk olarak belirleniyor. Özellikle beş yüz altmış seviyesi, Temmuz ayında test edilen önemli bir destek noktası. Uzun vadeli destekler ise beş yüz ve dört yüz elli seviyelerinde. Mevcut fiyat beş yüz doksan dört, anlık direnç altı yüz ve anlık destek beş yüz seksen seviyeleri arasında bulunuyor. Fiyatın anlık desteğe yakın olması, kısa vadeli bir toparlanma ihtimalini belirtse de, ana trendin yükseliş olması nedeniyle bu düzeltmelerin alım fırsatı olarak kullanılması bekleniyor. Gün içi A T R on dört değerine göre muhtemel yüksek ve düşük değerler. A T R on dört değeri otuz dokuz virgül otuz yedi olarak kaydedilmiş, bu da yüksek volatiliteye işaret ediyor. Mevcut kapanış beş yüz doksan dört üzerinden hesaplandığında, günlük hareket aralığı yaklaşık beş yüz elli dört virgül altmış üç ile altı yüz otuz üç virgül otuz yedi arasında olabilir. Ancak aşırı alım koşulları ve kısa vadeli düzeltme göz önüne alındığında, aşağı yönlü hareketlerin daha güçlü olacağı öngörülüyor. Bu nedenle gün içi muhtemel yüksek değer altı yüz yirmi, muhtemel düşük değer ise beş yüz yetmiş olarak tahmin ediliyor. Yüksek volatilite nedeniyle fiyatların bu aralığın dışına çıkma ihtimali de bulunuyor. Özellikle beş yüz seksen desteğinin kırılması durumunda düşüşün beş yüz altmış seviyesine kadar devam etmesi bekleniyor. altı yüz yirmi direncinin aşılması durumunda ise altı yüz elli seviyesine doğru bir hareket görülebilir. Olası senaryolar. üç temel senaryo öne çıkıyor. İlk senaryo, mevcut yükseliş trendinin devamı. Bu senaryoda hisse altı yüz direncini aşarak altı yüz yirmi ve ardından altı yüz elli seviyelerine doğru yükselebilir. Bu durum, teknik göstergelerin yükseliş trendini teyit etmesi ve hacimdeki artışla desteklenir. İkinci senaryo, kısa vadeli düzeltme. Aşırı alım koşulları nedeniyle hisse beş yüz seksen desteğine doğru bir geri çekilme yapabilir. Ancak bu düzeltmenin beş yüz altmış seviyesini aşması zor görünüyor ve genellikle alım fırsatı olarak değerlendirilir.
Üçüncü senaryo ise yatay seyir. Hisse beş yüz seksen altı yüz yirmi aralığında sıkışarak hareket edebilir. Bu senaryo, piyasada net bir yön belirsizliği olduğunda görülür. Ancak, mevcut teknik göstergeler ve trend yükseliş yönlü olduğu için, ilk senaryonun gerçekleşme olasılığı daha yüksek görülüyor. Sonuç: D S T K F için teknik analiz, güçlü bir yükseliş trendi içinde olduğunu gösteriyor. üç aylık dönemde yaklaşık yüzde yirmi sıfır değer kazanan hisse, Temmuz ayında özellikle güçlü bir yükseliş yaşadı. Teknik göstergeler, yükseliş momentumunun devam ettiğini ve aşırı alım koşullarının oluştuğunu gösteriyor. Hareketli ortalamaların fiyatın altında olması, yükseliş trendinin güçlü olduğunu teyit ediyor. Kısa vadeli bir düzeltme yaşansa da, bunların sınırlı kalması ve alım fırsatı olarak kullanılması bekleniyor. Direnç seviyelerinin aşılması durumunda, yükselişin hızlanma riski bulunuyor.